Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından hayata geçirilen Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesine büyük destek veren Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin 7 ilçedeki 7 noktaya kurduğu portatif yüzme havuzlarıyla çocuklar okul bahçesinde uzman eğitmenlerden ücretsiz yüzme öğreniyor. Neşeli Havuzlar Mutlu Çocuklar Projesi kapsamında Osman Gazi'de Pilot Sanayi İlkokulu, Nilüfer'de Nesrin Fuat Bursalı İlkokulu, Yıldırım'da Hasan Ali Yücel İlkokulu, Mudanya'da Mütareke İlkokulu, Yenişehir'de Aydoğdu Bey İlkokulu, Orhan Gazi'de Orhan Gazi İmam Hatip Ortaokulu ve Mustafa Kemal Paşa'da Mustafa Kemal Paşa Ortaokulu bahçesine portatif yüzme havuzu kuruldu. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş da Mütareke İlkokulu bahçesine kurulan havuzu ziyaret ederek Mudanyalı çocukların yüzme keyfine tanıklık etti.
Büyükşehir Belediyesi olarak yaptığımız havuzlar var ama takdir edersiniz ki yeterli gelmiyor. Özellikle bu sıcak yaz gününü de bahane bilerek okullarımız zaten birer eğitim yeri. Okullarımızda bir taraftan eğitim faaliyetleri devam ederken bir taraftan da bu imkanları çocuklarımıza sağlıyoruz.